Arkadaşlar bugün Eylül'ün 20'si değil mi? 20 Eylül. Biz gece çıktık, yeni başladık. İlk çinekopumuzu aldık. Haydi bakalım rastgele. 20 Eylül. Haydi bakalım abi. Sert bir hava var arkadaşlar. Ne diyorlar? Ne diyorlar abi bu havalara?
Sevdiği havalar.
Ne havası diyorlardı bu havalara?
Erkek havası bunlar.
Erkek havası. Oba! Gelsin gelsin. Özlediğimiz günler bunlar. Haydi bakalım. Arkadaşlar bu trakonya, şu sırttaki yüzgeçler artı solungaç yanlarında da var.
Görünüyor değil mi?
Bu balığı gördüğünüz zaman bundan kaçıyorsunuz, uzak duruyorsunuz.
Kaç. Hastanede alırsın inşallah.
Maşa, pense tarzı bir şeyle tutacaksınız.
Makası rica edeyim mi?
Daha olmadı takımı bile feda edin. Ciddi anlamda zehirlidir. Bu da bilgi amaçlı bir paylaşımı
Bunu ben ne yapıyorum biliyor musun?
Çeneyi mi?
yaptım.
Kafayı mı koparıyor?
İyi akşamlar diliyoruz.
Gözüne gelmesin. Dikkat et.
Arkadaşlar 20 Eylül Cuma gece turundayız. Çinekop durumu fena değil gibi. İnşallah devamı güzel olur. Şu anda herhalde 3-5 tane aldık mı? Kaç oldu senin? 2 mi 3 mü?
Benim 2 oldu abi. 3 tane de burada var. Toplamda 5 adet oldu.
Evet. Daha çapayı atalı 10-15 dakika oldu. Sert bir hava var bugün. Biraz tabii kaçanlar da oluyor. Bakalım hayırlısı inşallah. 20 Eylül. Haydi bakalım. Bu şıkırtıları özledik arkadaşlar. Sezonu açıyoruz inşallah. Güzel, bereketli bir sezon olacak. Haydi bakalım rastgele. 20 Eylül arkadaşlar. Bugünün şampiyonu şu andan belli gibi. Maşallah. Güzel boy. Haydi bakalım, görüşmek üzere. Geliyor mu? Yapıştırdın mı?
Tamam abi. Akın açıldıysa daha tutamayız.
Evet. Bir usta işi daha arkadaşlar. Akın bu işte proftur.
Daha
Takımlarını, her şeyini kendi hazırlar özellikle. Biraz fazla akıntı var bugün. Rüzgar, hava sert. Ama ustalar iş başında. Haydi bakalım. Görelim. Gelsin. Oba. Güzel boylar.
Bak ses güzel abi.
Haydi bakalım.
Şıkır şıkır şıkır.
Akın göreyim mi?
Ses şıkır şıkır abi. Özlemişiz şu sesi be.
Evet. Haydi bakalım. 20 Eylül arkadaşlar. Bu da benden olsun. Özlediğimiz enstantaneler. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar.
Gelin mi abi? Aç ve aç geziyoruz buralarda.
20 Eylül devam ediyoruz. Haydi bakalım. Durdu durdu usta.
Turnayı gözünden.
Turnayı gözünden vurdu. Of, şıkırtıya bak.
Ey yavrum sese bak ya.
Cemal abi nasıl özlemişiz değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar.
Harika harika. Çok özledik.
Özleyen arkadaşlar.
Çok özledik.
Bekliyoruz yarın turumuza, akşam ve gece periyotlarımıza bekliyoruz.
Usta iş başında arkadaşlar. Çalışmaya devam.
Haydi 20 Eylül devam ki.
Burada.
Kimleyiz, kimleyiz, kimle?
Özlenenler. Evet arkadaşlar, 20 Eylül devam.
İğneden mi? Sal abi.
Saldım abi.
Çino.
Evet, güzel çino boy. Cemal abi yapıştırdın. Hadi bakalım. 20 Eylül arkadaşlar. Cemal abinin kovası. Ömer bir karıştır bakalım bunları. Sen istavrit tutmaya uğraşıyorsun ama. Yem yapmak için. Arkadaşlar balık çok ince vuruyor. O yüzden istavrit filetoyla biraz daha hassasiyet daha arttığı için.
12 tane falan var burada.
Ama istavrit tutamıyoruz. <laughs> Yok, istavrit yok merada.
Yok be ya. Niye bile yok?
20 Eylül devam ki. Oba. Evet arkadaşlar, özlediyseniz hareket var.
Falçatayı alabilir miyim?
Cumartesi akşam ve gece turlarımıza bekleriz.
Alamazsın abi, fileto kesiyorsun.
20 Eylül Cemal abi nasıl gidiyor?
Arkadaşlar sezonu açtık. Sezon gayet güzel. Bakın çinolar çıtır çıtır. Boylar bunlar. Sesleri duyuyorsunuz.
Lan anneannem gibi.
Haydi bakalım.
23 Nisan çocuklar.
Evet, 20 Eylül devam ki. Haydi bakalım.
Bunun da teknesinde.